Ama ben dedim baban dinlemiyor beni. İdik didik ettiler, baktılar vallahi. Bütün meyveleri aldılar. İyi oldu onu, ben dedim ona götürme diye. Oh. Çok güzel oldu. Ya şimdiye kadar çoktan evdeydik. Her şeyimizi dik didik ettiler. Damat geldi bizi alma, almaya. Serkan. Canım. Yüklerimizi götürüyor. İyi bir sıkıntı yaşadım vallahi. Bir daha tövbe meyve falan hiçbir şey götürmüyor. Bu adamın aklına uydum. Dedim adam anlattım vallahi. Dedi haklısın. Ceza gelmeyecek dedi. Doğruyu anlattığım için ceza vermeyeceğim. Ben doğru söylerim.
Türkiye'den sıcak hava. Değil mi?
Ya sıcak gerçekten. Yağmur yağmış ama.
Evet.
E, bayağı yağmur yağmış.
Yok.
Ha, Serkan arabası orada. Hadi bakalım. Karanlık olmuş. Ya. Şunu diye kaç aldın diye pijamayı. O da mı şey göbek? Allah Allah. Ben de e, seyin dedim. Ondan sonra geri koydum. Manyak mı ne ya? Beri gel, araba geliyor. Serkan arabayı doldurdu. Bayağı da yükümüz var. Bunlar yüzünden sabahın köründe kalktım. Bir sürü başım ağrıdı. Vallahi çok başım ağrıdı bugün, çok. O kadar yoruldum, o kadar stres yaptı ki bana. İyi balıklara bir şey demediler. Çok şükür. Sanki şey, ana ben bilmiyorum bu nasıl kapanıyor. Ay iyi, tüh kapattım ama. Nasıl kapanıyor bilmiyorum ki. Şöyle ha. Serkan bunu ben beceremedim. Ay Songül yavrum. Oy, hoş bulduk canım. E, Songül beceremedim kapısını kapatmayı. Nasıl kapanıyor? Dur. Ay Serkan üşütmüş bak.
Serkan köşeye döndü.
Nasıl?
Ne oldu? Verdiniz mi?
Yok dedim oğlum kime verdi?
Yok.
<coughs> Ay canım benim.
Bana gönderdi
Anne hoş geldin.
Uyuyor. Hoş bulduk canım.
Sen niye şey yapıyorsun ki?
Beri gel Emine. Yağmur yağıyor hala. Çiseliyor. Şuradan mı girelim?
Dur işte. Buradan gir.
Songül buradan mı girelim? Ha.
Geç anne.
Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben ortaya geçeyim. <clears throat> Yok şöyle soğuk Almanya, böyle soğuk. Yağmur yağıyor ama soğuk da yok bence. Bu bile kalın geldi bana vallahi. İyi ki ceket giymemişim. Oh, çok şükür. Çok beklediniz mi?
Kapat da şimdi.
Dur bir dakika. Heh. Oh. Vallahi çiçeklerim hala duruyor, beni bekliyor. Çiçeklerim geldim. Canlarım benim, geldim bak. Geldim çiçeklerim. Bak görünüyor. Karanlık da olsa görünüyor Songül.
На вечер, да, постоянно там маман.
Bak.
Юля
Ay çiçeklerim karanlıkta görünüyor. Allah Allah. Ne kadar güzel olmuş bunlar böyle. Vay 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 vay. Bak. Ay hala açmış burada.
Buradan taşıyacak olabilir miyim yine?
Nerede hani arabaya şey yükler şey var.
Dur şurayı ışık yansın da. Şöyle kapıyı yanaşınca. Ha yandı. Ah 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 çiçeklerim. Canlarım ben geldim canlarım. Canlarım. Ay bak hala açmış çiçek. Görüyor musun? Bak.
Emine kapıyı açsana.
Ay çok güzel. Papatya çiçeğim canlanmış. Maşallah maşallah maşallah. Süpürge, şey, kadife çiçeklerim. Bak karanlık da olsa görünüyor yani. Oh.
Açayım mı?
Aç aç kapıyı.
Bu anahtarı verme.
Emine ver anahtarı.
Oo, bu adam var ya iyice kafayı yedi.
Pardon ben olmasaydım bak.
Anahtar ver.
Ya kapıda kalacaktık. Ayşe'de de var anahtar.
Buldu mu? Buldu.
Songül açsın, Songül açsın ver. Gözler yıkılacak.
Özlemiş Emine.
Baba bu şeyin anahtarı ya.
Ya ya var ya bu adam.
Emine ver anahtarı. Şeyi ha valla.
Bu Türkiye'nin anahtarı.
Türkiye'nin anahtarını.
Buranın anahtarı şeyde ya, içeride buranın anahtarlar var.
Niye insan bir anahtar şu benim, ben zaten hiç solda sıfır hiçbir anahtarım yok bu evde. Bir yere gitsem anahtarım yok. Beni hiç adamdan insandan saymıyorsunuz biliyor musun? Herkesin anahtarı var, benim yok.
En ağır çantada seni ev.
Haydi bismillah.
Hadi bakalım. Oh. Ha, baban geçsin bakalım.
Buyurun.
Oh. Canım damadım yüklerimi taşıyor. Sağ olsun, var olsun.
İki ağır dedim şimdi.
Oh. Gül de çok beri gelmiş. Şöyle toplaması lazım şöyle.
Anne bu ceza mektubunu buraya koyuyorum.
He. O baban güzel güne öder.
Ver bana bak.
Bak Songül Hanım e, meyveleri ceza yazdı polis. Ben dedim ama beni dinlemedi.
E o kadar
Benim kocam, sevgili kocam dinlemedi.
Sadece meyve değil peynirleri de.
Ya. Oh.
Ben şu süpürge makinesini alayım.
Hı. Şurada ayak, ayakkabılarımızı soyalım. Şöyle.
Hadi.
Oh.
Yarın görüşürüz.
Bir sürü mektuplar gelmiş buralarda.
Ne, ben balık istemiyorum.
Aç. Açsana. Heh. Oy canım evim, canım evim, özledim. Canım evim. Özledim. <laughs> Oy ay oy.
Anne bir, anne bir bu odayı temizleyemedim.
Oldu.
Kaloriferler yanıyor mu?
He olsun. Yan, yanıyor, yanıyor.
Yanıyor yanıyor.
Niye yanmasın? Of of.
Ne oldu o o diyorsun?
Çok şükür evime geldim Allah'ım. Mutfağıma gireyim. Mutfağımı da özledim. Heh.
İki üç tane var ya.
Oh. Oh canım mutfağım. Geldim ben geldim. Ya.
Aa, bunu getirmedim eve. Onu yarın
Yarın başlarım buralarda bir şeyler yapmaya. Ay bahçemi de görmek isterim ama şöyle şuradan ışık yaksam da dur bakayım. Şöyle dışarının. Bakayım nasıl buralar. Özledim, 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 özledim. Ay. Daha buralar yapılmadı da. Artık yaza. Ay çiçeklerim, çiçeklerim. İnşallah kurumamıştırsınız siz orada. Geliyorum. Canım bahçem. Yarın görüşürüz. Canım bahçem. Geldim geldim. Şurayı kapatayım. Hı. Çiçeklerim ne alemde? Hii. Ay canım çiçeklerim. İnşallah solmamıştır.
Ben daha bunları yeni düzelttim.
Oh oh oh. Geldim. Geldim geldim. Kapıyı kapatayım da. Dur ha. Allah'ım. Mutfağımı özledim ya. Ay oh canım mutfağım.
Ich muss jetzt nach Bremen fahren wieder.
Öptüm.
Was? Ja.
Ha. Yükleri bir, birazını buraya koydum, birazını şuraya koydum. Birazını yukarı götürdüm. Bavulun ikisini yukarı götürdüm. Emine'nin bavullarını. Şunları bir ayarlayayım. Balık getirdi beyefendi damatlara. Onu buzluğa koyayım hemen. Ama çözülmemiş hayret. Buzluklu çantam vardı, ona koydum. Onu hemen buzluğa koyayım ben. Songül dün gelmiş yavrum. Buralar silmiş, temizlemiş. Allah razı olsun. Kocasında da geldi bugün bizi aldı. Sağ olsun. Canım kızım. Ya. Şimdi hemen şu bavulu ben açayım.
Senin ilaçların çantada olacak galiba. Bir bakayım buna mı koydum? Bakayım hele. Buldum ilaçları. Neredesin? Ha, daha saati ayarlıyor.
Dini değerlerin kilisenin başında
Aman. Hangi çantaya da koydum bilmiyorum.
herkesin işinin
İlaçlarını içsin de kendine gelsin biraz.
bir döneme çok ciddi atıfların yapıldığını görüyoruz.
Ay vallahi kafam sallanıyor hala.
Yani Amerika, Amerikan rüyası her neyse işte aklımıza
Bir dakika. Oo.
Oo, yolcularımız da gelmiş.
<laughs> Geldik ya.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk.
Hı, hı.
Hmm. <laughs> Yavrum.
Hmm.
Çok şükür kavuşturana Allah'ım. Çok şükür.
İyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Ben arabadan bir şey eşyaları çıkarayım.
Ha, alışveriş mi ettin? Sağ ol, teşekkür ederim. Ha, bu senindi. Ayarlıyorum da. İşte duramam ben. İlla ki ayarlayacağım. Yoksa uyuyamam. Heh, şöyle. Vay anam vay. Ayşe hiç sorma, yakalandık şeye. Polise. Ne varsa aldılar. Vallahi. Ya.
Sen kaçak oradan da sıyrılmıştırsın anne.
Nasıl?
Sen kaçaksın ya.
<laughs> Yok yok sıyrılmadım.
Oradan da sıyrılmıştırsın.
Ama doğruları söyledim. Ben yalanı biliyorsun sevmiyorum.
Ha şunlar Ramazan'ın anahtarı. Yırtıyıp atayım mı la?
Yok yok onlar reklam hediye, hediye veriyorlar. Bu bak bu, bu bunu hediye veriyorlar. Bir de bunu. Ben Ayşe'ye aldırırım bunu. Günü geçmediyse. Şöyle dursun. Reklam o.
Çocuklar bir tane şey yürütmüş içinden.
Ne?
Çocuklar bir tane şey yürütmüş.
Aa, olsun, helal olsun.
Ayşe, ne haber Ayşe?
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyiyim.
Geliyor musun?
Suyumu da almış Ayşe.
Ya aslında gelmiyordum da.
Ya mineral pastamı da almış.
Geliyorum.
Ay vallahi sularımı almış, görüyor musun? Oh. Çok güzel. İki karton. Bunları çok seviyorum. Özledim. Dedim bavul mu ben dedim havalandı unuttum. Bir kere unutmuştum ya. Ay üzüldüm. Dedim ben açacağım. Ee, Zuhal'ın bir bavulu vardı. İki bavul iç içe koydum biliyor musun?
Hı.
Ha şunu Ayşe. Çünkü çok fazla bavul oluyor. Abisinin miymiş neymiş bavul? Ee, onların da yükü çok ol, olmayın, olunca bize bırakmış.
Ne yaptılar gü- şeyde gümrükte siz anne?